Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuru dolma tarifi paylaşacağım. Ben yirmişer adet kurutulmuş patlıcan ve biber kullanacağım. Ayrıca çeşitlilik olması için kendi yaptığım salamura yaprakları da kullanacağım. Kurutulmuş biber ve patlıcanı aktarlardan ya da baharat satan dükkanlardan bulabilirsiniz. Artık birçok markette de satılıyor. Rahatlıkça bulabileceğinizi düşünüyorum. Her bir ipte elli adet kurutmalık oluyor. Verdiğim iç harç tarifi elli adet içindir. Öncelikle yirmişer adet kurutulmuş biber ve patlıcanı bir tencereye alalım ve üzerine bir litre kaynamış su ilave edelim. Orta ateşte yumuşayana kadar pişirelim. Biberler daha erken yumuşayacaktır. Öncelikle biberleri on dakika kaynattıktan sonra ocaktan alalım. Patlıcanları ise bir on dakika daha pişmeye bırakalım. Diğer yandan salamura yaprakları yine üzerine kaynamış su dökerek yarım saat kadar bekletelim. Böylelikle fazla tuzunu almış olacağız. İç harcı hazırlamak için tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağını ve yemeklik doğradığımız dört orta boy soğan ve altı diş sarımsağı ilave edelim. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ve iki yemek kaşığı biber salçası ekleyelim ve kavurmaya başlayalım. üç su bardağı yıkanmış pirinç ve baharatlarımızı ekleyip iki su bardağı sıcak su ile kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bu aşamada iç harcı çok pişirmemeye özen gösterelim. Verdiğim ölçüler ideal olacaktır. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Harcımızı ocaktan alıp soğumaya bırakabiliriz. Önce biber ve patlıcanları doldurmaya başlıyorum. Kurutmalıkları doldururken tamamen doldurmamaya dikkat edin. Yarısına kadar doldurmanız yeterli olacaktır. Ben çeşitlilik olması için yaprak da sarmak istedim. Dediğim gibi bir ipte elli adet var ve bu harç elli adet dolma için yeterlidir.
Yaprakları da sardım. Şimdi tencereye yerleştirmeye başlayabiliriz. En altta patlıcanları yerleştiriyoruz. Daha sonra biberleri gördüğünüz gibi kenarlara yerleştiriyorum. Ortada patlıcanların üstünde kalan boşluğa ise yaprakları yerleştiriyorum. Üzerine iki yemek kaşığı nar ekşisi ekleyelim. Eğer nar ekşiniz yoksa limon suyu ya da sumak kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı tuz ve üzerine iki parmak geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Ve kısık ateşte otuz beş kırk dakika kadar pişirmeye bırakalım. Kuru dolmalarımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.